Ve beraber olmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Asya gibi güçlü bir kıtada, kentler yarışında bizim belediye başkanlarının kuvvetli işbirliğinin hem yaşam kalitesini yükseltilmesinde hem bilgi ve teknoloji çağını kentlerimize getirmede çok önemli buluyorum. Aslında geçmişte atalarımız bunu İpek yoluyla başarmışlar. İpek yolu, kalkınma yolu, ticaret yolu, aynı zamanda kardeşlik yolu, huzur ve barış yolu olmuş. İnşallah bu çalışmalarla bu yol yeniden eski gücüne ulaşarak dünya barışının da yolu olarak bu yolculuğa devam edecek. Çok önemli bir geçmişimiz var. Bütün medeniyetlere ev sahipliği yapmışız. Dicle'nin, Fırat'ın bütün medeniyetlere zengin olarak ev sahipliğini yapmışız ve Hititlerin, bugün baktığınız zaman Roma'nın, Bizans'ın, Hazreti Ömer'den sonra İslam medeniyetinin bütün gücünü bu İpek yolunda, İpek yolunun geçtiği bütün şehirlerde görebiliyorsunuz. Şimdi bu gücü, bu geçmişi elimize alarak yeni dünya düzeninde de sanayileşen, teknolojiyi kullanan, e, üreten, Orta Doğu için üreten, bütün dünya için üreten bir şehrin belediye başkanıyım. iki yüz ülkeye ihracat yapıyoruz ve altı milyar dolar ihracat, altı milyar dolar ithalatımız olan bir şehriz. Her geçen günde burada bilgi ve teknoloji çağının gerektirdiği şekilde güçleniyoruz. Gaziantep'in kentler yarışında hem sanayi gücünü, hem ticari gücünü, hem geçmişten gelen medeniyetini kullanarak bugün yeni sorunları çözebilme gücüne ulaşabilmemiz için ekolojide ve çevrede de özellikle sanayi şehri olmamız dolayısıyla çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Ekolojik kent nedir? Burada bizim geleceğe, torunlarımıza daha iyi bir şehir, daha bir Türkiye, daha iyi bir Türkiye, daha iyi yaşanabilir bir dünya bırakmamız için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çevre kirliliği, görüntü kirliliği dahil ve enerjiyi daha iyi nasıl kullanmamız gerekiyor? Kentler Birliği olarak da bunun gayret içerisindeyiz. Güneş enerjisinden şehrimizi, rüzgar enerjisinden, jeotermalden, yani yenilenebilir enerjinin gücünü kullanacak yeni düzenlemeleri de hızla hayata geçiriyoruz. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman şu anda ülkemizin en önemli hedefi olan Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dünyanın onuncu büyük ekonomisi olma hedefine karşı kentlerin gücünü kullanması çok önemli.
Türkiye dünyadan hızlı büyüyor. Gaziantep de Türkiye'den daha hızlı büyüyor. İnşallah bu güzel birliğe ev sahipliği yapmayı, yeni dönemde şehrimizde sizi ağırlamayı çok önemsiyoruz. Çünkü şu anda şehrimizde bir de ensar-muhacir ilişkisi yaşanıyor. Suriyeli mülteci kardeşlerimize, savaştan kaçarak gelen, yaşam hakkını kurtarmaya çalışan, büyük çoğunluğu kadın, çocuk, engelli, dezavantajlı grup olan bütün herkese kapımızı açtık. Ekmeğimizi paylaşıyoruz, suyumuzu paylaşıyoruz. Daha fazla konut, daha fazla yol, daha fazla yeşil alan için mücadele ediyoruz. Eğer bu birliği Gaziantep'te ağırlayabilirsek, burada Suriyeli kardeşlerimizin de kamplarda ve şehir içinde sizlere yaptığımız çalışmaları, Suriyeli çocuklarımızı okutmak için verdiğimiz mücadeleyi de size yerinde gösterme fırsatı bulmuş olacağız. İnşallah bu birliğin hep birlikte Gaziantep'te e, bir, bir ve beraber olarak bu yapılan çalışmaları hem akıllı kent, teknolojik kent, hem insan odaklı büyüyebilen bir kentin nasıl bir ve beraber olunabileceğini göstermek umuduyla bütün hepinizi şehrime bekliyorum. Şehrim ve ülkem adına da burada olduğum için çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Bütün başkanlarımı ve bütün katılımcıları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm.